Blaze Network'tan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Facecam'li TrolFace Quest iki oynuyoruz. Bu tipe bak. Yakıyor. Yanımda vitaminsiz oyuncu var. Hmm. Bakayım bu mu? Bu ne?
Kanka bir bölüm sen bir bölüm ben, tamam.
Ne anlayan oldu mu? Ne diyor bu?
Bak.
Aa!
Ha, hayvan seçeceğiz. Hangi hayvan? Geçtik mi?
<laughs> Anlamadım ama geçtik vallahi, geç.
En zorlar zaten her zaman bana gelir.
En zoru sana hadi. Ne olduğunu anlayabiliyor musun?
Evet, night diyor.
<laughs> Gizliden gireceksin demek ki oraya sen.
Ha. Sabah yapacağız bunu.
Yok, oraya sen nasıl gireceksin? Lan.
Ya az. Ha, pardon.
Aa, oraya tıkla, yıldıza tıkla. Ne alaka o şimdi? <laughs> Defikten.
Ya abi ya.
O yıldızı aç. Aa, yıldızları full aç. <laughs> Tipe bak tipe. <laughs>
An, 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 an. Oğlum sen karışma. Ben yapacağım.
Öldü lan.
Flash'ı kapatacağız.
<laughs> Flash'ı kapatacağız mı biz? Emin misin? Ona tıklayınca zaten çekiyormuş. Şekil gülüyor lan. <laughs>
Hadi la hadi.
Dur dur. Bir şey arıyorum. Buna tıklayınca direkt. Aha!
Aşağıda bir şey var. Ya ha ha.
<laughs>
Yavaş hadi bismillah.
Bu ne lan yine gece.
Ama uzayamıyorum.
Onu oradan çekeceğim bence. <laughs> Bulutla troll. Hala bulamadık.
Aynen.
Durdurduk videoyu. Aradık, gene bulamadık. Ee, şey aynen öyle bir ünlem yap. Şimdi baktır.
Kanka yine bulamıyorum.
Bak işte. <laughs> Pislik geliyor. Ver bir ya.
Dur kanka ben de bu.
Durduralım biz bir bakalım mı bence?
Dur.
Yap yap.
Gençler vallahi daha arıyoruz da. Bir de böyle deneyelim.
Şey yap, ona <laughs> Bulduk.
Direkt dövüyor lan.
Bakmadık arkadaşlar internetten. Demin ben yaptım buldum. Bu şimdi böyle yaptı.
Aynen yaptı bul. Bir daha kanka dursana, bir trolleyeceğim onu.
<laughs> Orla yapıyor böyle.
Ha ha ha.
Next level. Takım
Tamam.
Bu yıkanıyor mu şimdi? Allah.
Olsun. Yandı adam yandı. Adam yandı. Elbert soğuk aç.
Aa üşüdü şimdi de lan.
Sıcak soğuk ayar abi, bunu kim yapamaz ya?
Nasıl bir şey yarabbim.
Orası.
Arkadaşlar şey geldi. Bizim cool geldi. Cool kaptan işte. Gelmiş oda baskını diye böyle kapıdan bağırıyor. Ben de bir dövdüm. Gitti. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Bu şey lan.
Perdeyi mi kapatacağız?
Deniyorum.
Abi bu ne ya?
Buldun mu lan sen ben yokken? Bir ses geliyor ya, anlayamadım.
Salla.
<laughs> Cidden ne biçim bir şey yapmışlar.
Denedim abi, olmuyor.
Üşüdü lan. <laughs> Pislik ya, gülüyor bir de.
Yerini mi değiştireceğiz ki ikisini?
Yok öyle bir şey yok. Şuna da tıklanmıyor. Ana. Ayağına tıklanmıyor. Duvara şu şeyleri boş yerine yapmamışlardır la. Hiçbir şey yok. Oğlum bunu geçemeyeceğiz. Lan sen geçtin değil mi? <laughs> Şimdi. Yandı bu kez de. <laughs>
Ayarını mı kısacağız ki?
Aa, ver be. Ya.
Dur la dur, buldum buldum. Hemen sanki şuraya şuraya şuraya.
O boru değil ki. Oğlum dur, şu kapı niye böyle ya? Orada tuş gibi bir şey var da çalışmıyor. Ver be. Basılı tutunca böyle şey yapar diye düşündüm de olmadı. <laughs> Çok zor. Ben durdurayım bakayım bir. Bulamadık arkadaşlar. İnternette de yok. Orası ne?
Yok lan, gene bize geldi. Oğlum onu yaptık lan bize.
Lan bir saat elimi gezdirdim ben orada. Aha.
Bozulmuş.
Za.
Orası düşmüş.
Al al. Lan aslında bize iki kulaklık vardı.
Orada bir şey var.
Ya vallahi bakmadım gençler. Orada bir şey var diye. Bildim çünkü.
Biz bunu oynamadık ki zaten. Şimdi şunu mu kurtaracağız? Ötüyor ha. Yani üstündekilerini şey yapacağız. Şu aygıtı bozacağız bence. Evet dur. Şöyle deneyelim. Hmm. Aa. Nasıl lan bu? Bir dakika. Bunlar kaç kere tıklanıyor acaba? Bu bilgisayarı mı patlatacağız lan?
Aga bir de şu kalkanı kılıcı falan koymayı dene.
Yok yine şey gidiyor lan.
Aga dursana be. Dur dur. Buldum. Kanka bak bir şöyle dene. Ha, o, o ikisini aç.
Adama mı tıklanıyor?
Adama tıkla. Adama adama.
<laughs>
Ve içerideyiz.
Mission completed. Anla sen de.
Hmm, şimdi.
Bas var. O ne lan?
Abi bu ne lan?
Kurbağaya tıkla, kurbağaya tıkla, kurbağa.
Oo. Aa, geçtim lan. Vallahi tek seferde ha.
Dur yaklaş. <clears throat> Bu ne?
Helikopter oraya gelecek.
Buna mı tıklayacağız lan? <laughs> Dur bir. Koşmuyor.
Kalkmıyor oğlum.
Ana.
Oh.
<laughs>
Ver. O iniyormuş ha. Ne bu ne?
Bu ne lan? Ha. Şöyle şöyle.
Yok lan aşağı. Ha işte en yüksek. Ha. O bıyıklı lan. Şu, şu. Lan şey. Şu. O bıyıklı.
Abi ya.
Ne yapacaksın şimdi? Dur. Olmuyor ki. O kalıyor. Abi bir dakika.
Buldum.
Yavaş.
Buldum buldum.
Oğlum unuttun mu yeri? Şu adama şu kafayla şuna tıklasana. Değil. Dur dur. Şöyle. Hop. Dönme lan. Demin dönmüyordu birinde.
Bırak bir.
Nasıl lan? Ha? Bu nasıl oluyor lan? Bir hepsini geri getir. Oradaki nerede? İki kere tıkla o troll face kafasına.
Şu. Hmm.
Ya reset de. Reset de. Başla.
Dur bak abi ya.
Ne bu kalıyor. Adama tıkla la bir daha. Şimdi troll face'ine.
<laughs>
Bu nedir lo?
Oltada bir şey var kanka.
Çekiyor lan. Oğlum bu- buraya şuraya.
Kanka dur.
Dur dur.
Evet. Deli olacağım ya. Lan <laughs> abi ya.
Tamam tamam.
Hiç bilmediğimiz anda.
Trolledik.
Abi vallahi çok sevdim ha.
La diye bağırıyor. Yedi lan.
Bari ona tıkladım.
Ona yiyor.
Of.
Yine yedi.
Allah Allah. Bir de köpek balığına tıkla.
Yine yiyor.
Versene o, o- <laughs> Abi ya. Ne kadar troll bu oyun ya. on bir beş.
Tamam. Hepsini de aynı yere getireceğim. E, aynı. İşte dur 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 dur. Ondan ne? Tam tersini yap demek ki. Hepsine tıkla. Şu alttaki nerede? Tıkla. Şuna tıkla. Şu kuşa tıkla. Ağzını açıyor lan o dev gibi.
Hı.
Şurada bir şey var bak, saatin üstünde bir şey var. Bas ona. <laughs> Yanacak o.
Eksi iki E, E, nasıl durduracağız?
Aha. Lan.
Lan.
Belli.
Eksi iki iki.
Peki bunu böyle doldururuz. Buraya geldiğinde kapıya tıklayabiliyor musun?
Lan abi ya. Lan ne troll.
<laughs> Orta lan. <laughs> En sol, en sol.
Ya abi.
Trolledim. En sağ. <laughs> Sol. <laughs> Sol. Hep, hep birine tıkla kanka. Sürekli en soldan, sürekli en soldan. Oğlum sürekli en soldan tıkla. Bak. Lan.
Aga. iki iki iki.
Dur.
Dur lan dur, anladım.
Aa. Ver bir ver.
Bir dakika dur, bu anladım. Dur aga, bu sefer ortada çıkacak.
Hayır öyle değil bu, öyle değil, dur.
Ya. Bir daha bas.
Mesela demin hangisindeydi? Hangisindeydi? Ortadaymış, dur. En sola gitmiş bak, dur. Öf, yanlış tıkladım. Orada bir şey var.
Abi.
Bir şey tıklarız.
Suyu keseriz. Şu şeyleri durdururuz. Aga bir de şöyle yapalım bak, bir dakika.
Anladım. Şunu niye çıkartamıyoruz böyle yapıp?
Bir dakika kanka. Ne on yedide kalmışız?
Adama tıklasana lan. Basılı tut.
<laughs> Abi ya. Ver bende.
Ben de. Eee çekil.
Ha troll.
Ver be.
iki iki iki.
Manual değil mi? Otomatik manual. Dur dur.
Bir dakika.
Dur lan, tıkla. Şimdi çeviremiyoruz mu? Herhangi bir şey yapamıyoruz mu? Dur be. Otomatik de dur. Buna tıklarız.
Abi ya. Ben değil, onu sen yaptın.
Bu ne oğlum? Ha. Aha, ona tıklamıyor. Öldü mü?
Babamızı öldürdük lan.
La. Ben bunu bulacağım. Bu eli niye sallanıyor sürekli? Bunun gözlüğü kalmıyor.
Bir de bizim göze tıkla. <laughs> So what the? Abi ya biz o kadar bir tek onun için mi ya?
Bitti.
Değil mi? Her bölüme kanka bir dakika mı oynamışız?
Arkadaşlar.
Her bölüm bir dakika mı? Aynen lan. Oğlum her bölüme bir dakika uğraşmışız ha. Tam yirmi dakika.
Tamam, bitirelim hadi.
Bitirelim.
Gel lan. Evet arkadaşlar, kulaklığı ben aldım ve e, bu bölümün sonuna geldik. Böyle çerezlik serisinden e, birkaç kez gelecek, böyle çok gelmeyecek. Lan yapma. E, ara sıra çekerim bunu. Agario ne Agario'su ya, şey tabletten çekiyorum bunu. Bir de şey neydi onun adı? Yokbox. Yokbox birazdan çekerim ikinci bölümünü.
Kanka sola bak. <laughs>
Ve facecam'li sadece çerezliklerde çekeceğim arkadaşlar. Yokbox'ta falan gerek yok. İyi günler. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.